İstanbul'da Eyüp'te bir markete hırsız dadandı. Öyle ki on günde bu üçüncü hırsızlık vakası. Manav reyonundan kilolarca domates, biber, salatalık çalan hırsızlar güvenlik kameralarına yakalandı.
on günde üç kere manav reyonumuza hırsız dadandı.
Emeğimizi çalıyorlar. Vallahi kendi evinden sanki dolabından bir şey alıyorlarmış gibi alıyorlar. Babasının çiftliği gibi.
Şaşırdık. Sebzelerimizin izini bulduk. <laughs>
Pazar tezgahından alışveriş yapar gibi domates biber çaldılar. Bu markete son on günde üç kez hırsız girdi, kilolarca sebze çaldı.
yüz kilo domatesimiz, elli kilo biberimiz dolduruyorlar, gidiyorlar.
Bakın o bir yandan yiyip bir yandan çalan pişkin hırsızlar güvenlik kamerasına nasıl yakalandı.
Ne yapacağımı şaşırdım.
Bir baktık ki komşular da söyledi, geceleyin buraya hırsızlar geliyormuş. iki üç kişiler bunlar.
Burası Eyüp Sultan'daki Karadolap Mahallesi. İşte bu markete dadandı o hırsızlar.
Kapımız var burada. Kapatıyoruz akşam. Kapı olmasa tanzim olur. <laughs> Tanzim satış.
yirmi altı Aralık, otuz Aralık ve otuz bir Aralık günleri hiç ihmal etmeden geldiler marketin buradaki sebze tezgahına dadandılar.
Biz bunu branda ile kapatıyoruz.
Hırsızlar geliyor, önce brandayı açıyor.
Brandanın altına giriyorlar.
Keşke bir daha çıkmasın buradan.
Kedi gibi
Sonra da altındaki domatesi, biberi, salatalığı poşete, ceplerine, montunun içine bile dolduruyor.
cebine bile biber koyuyor yani. Bir baktık böyle salatalık yiyorlar yani.
üç dört ay önce karpuzumuzu, kavunumuzu alıp yiyorlar.
Mevsimine göre mi çalıyor?
Mevsimine göre çalışıyorlar bunlar galiba herhalde.
Markette sadece on gündür değil, bir yıldır açık var. Bu da yüzlerce kilo mal, on binlerce lira zarar demek.
İhtiyacı olsa biz ona zaten gelse veririz de iyi niyetli değiller. Yiyorlar mı, satıyorlar mı ama o kadar şey yenmez yani. Bizim alarmımız var, güvenlik kameramız var ama başa çıkamıyoruz.
O yüzden esnafın tek bir isteği var: mahallede gece bekçi denetimi.
Bugün bize olan diğer esnaflar olmasın. Artık biz bekçilik yapacağız yani.